Gençler günaydın. <laughs> Bu arada şapkayla uyumuyorum, yeni taktım, okey. <laughs> Sürekli şapkayla, her uyandığımda şapka kafamda ama şapkasız duramıyorum abi, okey. Mirissa'dan ayrılıp Galle'ye geldim, yani gol. Buradakiler gol diyor okuyor. <laughs> Galle deyince hiçbir şey anlamıyorlar. Dün bir hostelde kaldım abi. Korkunç bir deneyimdi benim için. Aşırı korkunçtu. üç dolardı. Tam böyle denizin dibinde, yani o dalga sesleriyle uyuyorsunuz ama hostel o kadar kötüydü ki bütün gece sivrisinekler, yatağın ve nevresimin pis kokusu. Hostel çalışanları asla ilgilenmiyor üç dolara kaldığım için. Normal odalarda kalanlarla çatır çatır ilgileniyorlar ama asla benimle ilgilenmediler. <laughs> Nevresimlerimi bile değiştirmediler. <laughs> Para veriyorum abi, üç dolar yani, okey. Ama ilgilenmediler. Ben de sabah yedide kalkıp terk ettim orayı. Sonra burayı buldum, şu an kaldığım yeri. Burası bir aile evi abi. Odalarını kiralıyorlar. Abi tavşan var evde bir tane.
Abo. Little bit dirty, no? <laughs> Yeah.
<laughs> No, it's not problem. Evin babası.
අර ඇඳුම් දෙකක් පුතා.
No, no, it's not problem. Evin annesi yemek yapıyor burada. Tavuk yapıyor. Bu akşam yemeği. Is dinner, right?
Hmm?
Is dinner, right?
Lunch.
Lunch. Oh, okay. Are you going to cook? And this is sarımsak.
Garlic.
Garlic. Ah, in Turkey we are saying sarımsak.
Garlic.
Burada evin kızı var.
Garlic and bee onion here.
Aga. Say hi.
This is the hi, hi Ken. Hi. Hi. This is the today's chicken, potato, chicken dal curry, uh, cabbage salad,
Cabbage.
Yeah.
and chicken papadam.
Oh, it's good.
<laughs> This is the fire.
Are you cooking here, right?
Yes.
Evet, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama burada abi pişiriyorlar yemeklerini.
The this one.
Aa, coconut yakıyorlar.
Oh, coconut shell.
Yeah.
Aa, bayağı ilginç.
Mm.
İlk defa görüyorum bunu.
Firewood.
Coconut um, husk also use.
Yeah.
And uh, firewood.
Firewood.
Ve odun. Bu içini yakarak yemek pişiriyorlar. Coconut kabuklarını geri dönüştürüyorlar.
After
Tell them.
thirty minutes, I use this.
Oh, okay. I'm gonna record, okay?
Uh, yeah. This also coconut.
In the coconut tree, we, yeah,
Ah, this is coconut too.
Yes.
we all use.
All use. Also, don't come, I will come. I will come. This one, this one.
Ah, this one too. This is coconut too?
Uh, the, this is the coconut flower, flower cover.
Ah. It's first time to see that. Me.
This is also small pieces. Use.
Abi gaz pahalı olduğu için böyle bir şey yapıyorlar bence.
පොඩි පොල් පිටක් අරන් එන්න ඒකට යන්න.
Ve ben burada akşam yemeği yemeyeceğim.
එන්න පොල් පිටක්
Çünkü, çünkü bu teyze bana pahalıya veriyor abi.
You like to see the fire?
Aşırı pahalıya veriyor. Ya bana interneti bile parayla satıyor.
ආ එහෙනම් පරිප්පුව තියෙනවා.
<laughs> Şaka gibi değil mi? Böyle bir mutfak.
This is coconut, right?
Yes, coconut milk. This milk.
Coconut. This is milk?
Milk.
This is coconut.
You want to drink little bit?
Uh, okay.
Coconut water is go good for health.
Yeah, I know. Coconut sütü tadacağım şimdi.
This is the coconut.
Daha önce hiç içmedim bu arada, okay. It's okay, it's enough for me. Just let me taste. Coconut sütü. Kendi bahçelerinden bu arada. Güzel la. Badem sütüne benziyor. Badem sütü içmiştim.
Ginger.
Yeah, we have ginger too.
Ginger. Ginger.
Yeah, we have to. <laughs> But it's hard to eat for me to ginger.
Mm. We use this. Mm. We use this cinnamon.
What's that?
Cinnamon.
Cinnamon.
Eat. Mm.
Anlamadım ne olduğunu. Ama tadı fena değil. It's good.
Crab. මොකද මේක කියන්නේ? Mm.
What's that?
Mm.
Cardamom.
නෑ මේ ගොරක ගොරක crab.
Bilmiyorum ne olduğunu.
Very sour.
It's salty, right?
Salt and normally this is good for the cholesterol.
No, not salt.
Cholesterol.
Also cholesterol. This is very mm, this is a medicine for cholesterol. This one and this very good for healthy.
Hmm.
So,
Ama hep sağlıklı şeyler tüketiyorlar bu arada. Yani bahçeden, oradan buradan topluyorlar. Kendi bahçeleri var burada. Buralarda yetiştiriyorlar. Zaten coconut muz ağaçları var burada. Her şeyi organik yiyorlar. Ha, çok iyi. Baba burada ateşi yakıyor yemek pişirmek için. Yeah, this is karanfil in Turkey. You are cooking that?
no, for a chicken and rice and I use.
You're putting that the inside, right? Abi yemeğe koyuyorlarmış karanfili.
ගොරක වලට කියන්නේ මොකද්ද?
Biz bir şey yedikten sonra hani tatlı olsun diye ağzımıza atarız ya. Burada yemeğin içine koyuyorlar, okey? Bak karanfil, bildiğin karanfil.
කරාපිල එයාලත් ඒ ඒවත්
We are eating that after dinner.
No, we use the for a chicken curry and rice.
Yeah.
Yeah. Normally, some sometime we use for a rice.
Oh. Right.
Today I preparing a yellow rice.
Yeah. But you're using like that or uh, I mean, yeah.
You want to see?
Ne diyeceğimi bulamadım İngilizce, okey. <laughs> Ama bizde de var işte biber.
Today we use all things for today. Today's special day for us.
What, really?
My daughter's birthday.
Really?
<laughs>
Your birthday. Happy birthday to you.
Thank you.
<laughs> Abi doğum günü kızıymış, okey? O yüzden böyle bir yemek hazırlığı varmış.
Also, we prepare the cake. She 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 prepare the cake also
Cake එක පෙන්නන්න. He prepared cake himself.
Oh.
herself.
<laughs> Kendi kek yapacakmış abi doğum günü olduğu için. <laughs> Ama ben hiçbir şey yemeyeceğim, okey? <laughs> Böyle abi burası işte.
She invited two friends.
Bayağı keyifli aslında.
Uh,
Abi doğum günü pastası. And you did it, değil?
yeah, yeah, yeah.
Oh my god.
She prepared.
Abi o yapmış. Şaka gibi. Ve bayağı güzel. You will be a cooker maybe. I think this is looking really good.
Mm.
Abi gerçekten çok güzel gözüküyor bu arada. Bayağı başarılı. <laughs> Okay. Abi aileye veda ettim ve yine düştüm yollara. Yine şehir değiştireceğim. Aslında kasaba. Midigama'ya gidiyorum abi. Abi yürürken önümde bir araba durdu ve beni davet ettiler. Şimdi Gole kadar götürecekler beni, yani Galle'ye, otobüs durağına. Oradan sonra otobüsle geçeceğim. Araba bu. Gençler beni aldı. Okay, hi.
Hi, hello.
Hi.
So how do you say hi in Turkey language?
Uh, it's selam.
Salam.
Yeah, selam.
Salam.
Salam.
<laughs> Yeah.
Salam. Same like salam.
Bu, bu arada arkadaş da gelecek ay Türkiye'ye gidecekmiş, İstanbul'a tatile.
Salam.
Okay gençler.
See you soon in Istanbul.
Yeah, say again.
See you soon in Istanbul.
Yeah, you will have fun there.
Enjoy. Have a good day. <laughs>
Abi çok gürültülü. Şimdi otobüsten indim. Burası bus station, okay? Burada dün bir tane kottucu gördüm üç yüze. Aşırı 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 ucuz. Burada bir kottu yiyeceğim. Sonra otobüse binip kasaba değiştireceğim. Hi, do you remember me?
Ah, hello, my friend, how?
Do you have kottu, right?
Yeah, yeah.
It's three hundred.
Yeah, yeah, we are the cheapest place.
Yeah, I know. I told you I will come here.
Yeah, yeah.
Yesterday I told you. And I want vegetable kottu.
Go to.
Yeah.
We think it's okay.
Yeah.
Hello. Hello, kottu ada, hello, kottu.
It's kottu.
No, no, it is uh, preparing a vegetable roti.
What's the price?
Uh, It is also one hundred rupees each.
one hundred.
Yeah, one hundred each.
Okay, I want one.
One, right.
One and kottu.
Okay. Can I wait uh, five minutes?
It's okay, it's okay.
It is, it is preparing.
It's okay. Burası böyle abi. Bunlar kottuların sebzeleri.
Yeah.
Burada baharatlar var. This is rice, rice.
Yes, rice, yeah.
Evet, burada pirincimiz var. Teyze yapacak bize kottuyu ve böyle bir börekimsi gibi bir şey. Döndürüyor teyze. İçine sebze koyuyor. Bizdeki börek işte abi, ne fark var bilmiyorum. Sadece içi baharatlı. Teyze yapıştırıyor böyle, kapatıyor.
Sonra laps diye ocağa koyuyor böyle. Say hi. Abi kottu geldi. Her zamanki fix kottu yani. Bir de börek var burada bir tane. Kottu üç yüz. Börek yüz. Kola yüz. Toplam beş yüz. Dışarıda asla yiyemezsiniz beş yüze böyle bir şey. Belki kottu dört yüze bulabilirsiniz zorlarsanız. Ama okey bence. Fena da değil kottu. Tadı da güzel. Güzel. Okey. Yuttum abi. Hepsini yuttum. Şimdi ödeme yapacağım. Show me the price.
Yeah, five hundred, yeah. five hundred, yeah.
Say something my friend.
Ah.
Say something.
Ah, right. Come, come to Sri Lanka and visit to Galle and Wind Restaurant in Galle, opposite the bus stand. Thank you.
Sizi Sri Lanka'ya davet ediyor abi, okey. <laughs> Dayı ödedik parayı. Şimdi gideceğim, otobüse bineceğim ve ayrılacağım buradan. Abi size burayı göstereyim ama aşırı gürültülü. Burada meyveci bir abimiz var. Karpuz var. Hiç yemedim bu arada. This is karpuz. This is karpuz, right? One kilo two hundred. Four hundred. O abi karpuz dört yüz lira. Bu ne bilmiyorum, yemedim hiç. Elma var. Mandalina var. Portakal var. What is that? This one.
five hundred.
What's that? Name?
Delum, Delum.
Delum. Uh, it's okay. What the price? Price?
five hundred.
One kilo.
No, one piece.
One piece?
five hundred.
Five hundred. Wow. Tanesi yirmi beş lira. Mango var. This one? Kumkuat la bu bizde olan. Mandalin.
Baby mandalin.
No. Bebek mandalina. How much?
eight hundred, one bag.
One pack eight hundred. Oh, eight hundred. Okay. Yazacağım aşağı, çeviremiyorum. Üzümümüz var. Böyle. Teşekkürler. Ha? Yeah. Almayacak mısın dedi abi. Sadece fiyatı için mi sordun dedi. Ben de evet dedim. Abi böyle bir şey var. Fıstık. Kavuruyor burada. Bizdeki fıstığa benziyor. How much the price?
This one two hundred, this one three hundred.
two hundred, three hundred. iki yüz ve üç yüz. Yazacağım aşağı yine abi. Can I try one? Denek. Fıstıkla hiçbir farkı yok. Sıcak fıstık işte. Okay, thank you.
Abi en çok yedikleri şeyler bunlar. Ben de dahil bu arada. Az önce restoranda yediğim gibi var burada.
Samosa දෙකයි.
Burada kırkmış lan. Ama bu daha küçük. Benimki daha büyüktü. Şu balıklı. Şu bizdeki pişiye benziyor. Arasına salça sosu gibi bir şey koyuyor. What's that?
Samosa.
Samosa. Is with fish?
To no, no fish.
Vegetable.
Onion, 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 onion.
On onion. Aa, okay. yirmi beşmiş abi. Soğanlı. Denemedim hiç. Bu da mercimekten yapılan bir şey. Bunu da denemedim. Şunu bilmiyorum. Okay. Thank you. Goodbye. Burası da böyle abi. Aslında bir su alsam iyi olur ama benim su krizim asla bitmiyor. Burada atıştırmalık şekerler var. Böyle amca paketliyor. Hi. Teyze selam verdi, okey. Hi. Kızmayın, okey. Öğrenemedim hala sayıları. <laughs> Sayısal lotocular var. Full oynuyorlar. This is lottery, yeah? This is lottery. Lottery. Ha. Okay. Thank you. Loto çok oynuyorlar. Full oynuyorlar abi. Full. Yine burada aynı şey. Meyveler var. What's that? Mango. With spicy, right? Price?
Mix, mix.
Sweet.
No.
It's spicy. Price?
Price uh, two hundred.
two hundred. Aa, iki yüzmüş. Burada böyle meyve satıyorlar. Genelde mango, elma, portakal gibi şeyler. Gibi gibi şeyler. Burada yine aynı satıcı abimizden var. Yine bunlardan var. Burada fıstık da varmış diğerinden farklı olarak. Böyle abi. Sokak satıcıları. See ya. Yine fıstıkçı abi. Abi gıdalar hep aynı burada ya. Yani gerçekten bak abartmıyorum. Hep aynı şeyler var. Yemek çeşitliliği az Sri Lanka'da. Kendi kişisel fikrim bu benim, okey? Az yani. Burada bir pastane var. Yo, iki bin lira bu kocaman kek. Bu kadar büyük şeylerde üç bin yedi yüz elli. Bayağı pahalı la. Bayağı pahalı. Hi. Aslında küçük bir tatlı alabilirim diyeceğim de burada küçük bir şey yok ve hepsi de çok pahalı. Oha, kek dört yüz elli abi. Ice coffee iki yüz. Alsak mı la? Chinese roll var. Ya aynı şeyler gördüğünüz gibi hep aynı şeyler. Hi. Hi. Benim daha önce Mirissa'da kaldığım hostelin sahibinin vardı böyle küçük bir pastanesi. Bana indirimli veriyordu ve çok güzel yapıyordu abi. Böyle kek üstü dondurmalı oluyordu. Ben galiba bu ice coffee'den alacağım. Hi. This is ice coffee with sugar? Is with sugar? I don't want sugar. Is it possible?
Huh? Oh, I don't like sugar in the coffee. Okay, thank you. Alamadık abi, şekerliymiş. Ben şekerli sevmiyorum yani, okay? Sevmiyorum şekerli kahveyi. Başka ne var burada? Bus station var abi. Biraz da otobüse bineceğiz. Burada Nokia bayi var. Nokia. I don't need tuk tuk, thank you. If you Bana demiyormuş. Herhalde beni tanıyorlar artık burada tuk tukçular. Bak yine aynı şey var. Hi. Aynı abi. Oha, burada değişik bir şey var. What's that? Hi. What's that? This one.
One hundred and two, two hundred.
two hundred. It's sweet. Abi böyle bir şey var. Ben anlamadım ne olduğunu bu arada. Can I taste? It's free, right?
I, I,
Verdi la bir tane deneyek. Oğlum çok şekerli ve tadı hiçbir şeye benzemiyor. Daha önce tattığım hiçbir şeye benzemiyor. Baharatlı abi. Ama güzel. Güzel güzel. Thank you for that. Bye bye. Okay, beleşe tatlımızı da yedik. Şimdi benim otobüsümü bulmam lazım. Ve su almam lazım. Okay, su. Abi otobüste bana yine çarpmaya çalıştılar. yüz elli liralık yolu iki yüze götürmeye çalışıyorlar falan. Binmedim otobüse. Bekledim, bir sonrakine bindim şimdi. Ve kağıttan kontrol ettim adamın elindeki kağıttan. yüz elliye gidiyor. Kaçırmaya çalışıyorlardı bana. Sinirlendim ha. Evet gençler, hostelime yerleşmiş bulunmaktayım. Ve bayağı sevdim. üç dolar için çok okey bir yer. Aşırı iyi bu arada. Şimdi bir süpermarkete gideceğim. Ee, üç kilometre uzaklıktaymış. Gidiş geliş altı kilometre. Çünkü almam gereken çok önemli bir şey var. Sinek ilacı abi. Geceleri rahat uyumak istiyorsan ihtiyacın olan tek şey sinek ilacı. Abi net Asya'ya gelirseniz sivrisinek ilacı. Bakın net alacaksınız. Yani alın abi. Çünkü rahat uyuyun, okey. Gençler yolda geçerken bir şey gördüm. Bunu göstereceğim size. İlk gördüğümde bayağı şaşırmıştım. Abi bunlar balık. Okey. Bildiğiniz balık. Ve balıkları yakalayıp içini temizleyip ama bazen temizlemeyip böyle güneşte kurutuyorlar ve daha sonra satıyorlar abi bunları. Ama sattıktan sonra tekrar pişiriyorlar. Yani bunlar kurumuş balıklar. İnsanlar satın alıyor ve tekrar pişiriyor bunu daha sonra. Kokusu aşırı kötü abi. <laughs> Yani aşırı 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 kötü yani. Böyle on kilometre uzaklıktan bile alabiliyorsunuz kokusunu. Yolda gelirken duydum zaten, net dedim burada balıkla ilgili bir şey var. Okey abi, buldum sprey. Bu sprey. Ve iki yüz doksan oğlum, aşırı ucuz. Ve abi sizi biriyle tanıştıracağım. Say hi. <laughs> Abi teyze iki saattir bana bir şeyler söylüyor burada.
Very good, very, very good, very good.
And you are so beautiful, right?
Hmm.
Yeah. <laughs> Bu markette duran teyze abi, okay?
පින්තූරේ අරන් පෙන්නන්න.
Say hi da.
Bye.
Ya. Okay teyze abi. Şimdi bunu ödeyeceğim. Sonra hostele doğru geri yürüyeceğim. Bu da iki yüz doksan, iki saatte bir sıkmam gerekiyormuş. O biraz sıkıntı ama olsun abi, alacağız. I'm leaving, okay? See you. Bye bye.
Bye bye.
Evet, teyzoşla da vedalaştık. Bu arada hava bok gibi abi. Birazdan böyle yağacak kanka, birazdan yağacak ve benim üç kilometre yolum var. üç geldim, üç daha gideceğim. altı yapacak. Bu arada kahve aldım abi. yüz altmışa on kere falan kahve yaparım onunla diye düşünüyorum. Onu bulur, bulur, bulur. Hostelden sıcak su alabiliyormuşum. Okey, o güzel. Ee, benim mug'ım var abi. Mug'da demler, yapıştırır içerim. Yani yüze içiyordum hostellerde. yüz altmışa on kere falan içebileceğim şimdi. Bence gideri var bu işin. <laughs> Okey, hosteldeyim. Kahve yapacağım. Burada suyumuz kaynıyor. Burada hostelimizin sahibinin eşi bana yardımcı oluyor kahve yapma konusunda. <laughs> Say hi. <laughs> Come on. Just say hi. <laughs> Okay, yardımcı oluyor bana kahve yapmak için. Kendi kabımı kullanacağım çünkü bulaşık çıkarmayı pek sevmiyorum abi. Sizinle bahçede kahve içerken size bahçeyi göstereceğim. Hostel bahçesini bayağı iyi. Kankiler, bu video buraya kadar olsun. Bitirelim. Ne dersiniz? Zaten uzun oldu gibi geldi bana bir tık. Ama olsun. Bugün de böyle geçti. Ee, yine şehir değiştirdim. Yine hostel değiştirdim. Kendinize çok iyi bakın abi. Kanalıma abone olup yorum yapıştırıp like bırakmayı lütfen unutmayın, okey. Yapıştırın abi ya. Abone olun ya. Ne olacak ya? Olun işte abi. Okey, olun. Kendinize iyi bakın gençler. See you.